Burada her şey normal. Ya çocukların bir şeyden haberi yok ya da problem çözüldü. Aa, barışmışlar. Ne çabuk. Ay bunu hemen Perihan teyzeye haber vermem lazım. Perihan teyze. Perihan teyze.
Efendim Eda.
Ay Perihan teyze bak bak bak. Biz haklıymışız. Eniştem hiçbir şey yapmamış.
Eniştenin yapmadığını Umur olacak bey yapmış.
Ne?
Neyse sana sonra anlatırım. Hadi bu şatodan çıkalım kızım. Kiraz durumu annene yalnızken anlatsın. Betüş'e gidelim.
Ah iyi fikir Perihan teyze, gidelim.
Ay, uyansın gelsin artık Dudu. Öğrensin, terk etsin şu herifi bir an önce.
Ben nasıl açacağım bu konuyu? O kadar zor ki.
Merak etme, ben sana seve seve yardımcı olurum.
Günaydın. Rahat uyudun mu?
Hayır, sabaha kadar gözünü kırpmadı.
Ne o? Yerini mi yadırgadın yoksa?
Yok yok yok, öyle değil.
Ne oluyor burada? Gergin bir hava sezinliyorum.
Kiraz'ın altıncı hissi sana da geçti demek.
Dudu, sana bazı şeyler göstermem lazım.
Hiçbir şey anlamıyorum. Mesele ne?
Umur.
Umur mu?
Evet, Umur.
Gel Dudu, gel. Bak sana neler göstereceğim.
Ah, tekrar hoş geldiniz. Buyurun buyurun, şöyle geçin oturun.
Sağ ol canım.
Hayırdır sabah sabah?
Ya, hayırdır hayırdır.
Geçiyorduk şöyle bir uğrayalım dedik.
Oh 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 oh.
Aa, Perihan teyze, Eda hoş geldiniz.
Hoş bulduk hayatım.
Ne haber Betüş?
İyiyim, iyiyim, çok iyiyim.
<laughs> Benim mutfakta biraz işim vardı. Müsaade ederseniz.
Ben çok iyiyim. Çünkü Sadık'la biz barıştık. Ay hiçbir şey zannettiğim gibi değilmiş. Sadık bana her şeyi anlattı. Ben de tam hazırlandım, sizinle konuşmaya geliyordum. Ay ama biliyor musunuz annemi büyük bir sorun bekliyor.
Biliyoruz.
Ha?
Evet Umur Bey, sizinle çalışmak çok daha kolay ve zevkli.
Yeter artık, yeter. Daha fazlasını görmek istemiyorum. Bitti, bitti artık, bitti bu iş.
Gördün mü? Beş para etmezmiş işte. Ben haklıymışım.
Demek her şeyi dün geceden beri biliyordunuz ha?
Evet hayatım, senin için o kadar endişe duydum ki görünmez olarak etrafında dolaşıp durdum. Bu arada Sadık'ın sana bütün anlattıklarını da öğrenmiş oldum. Sabaha bekleyemeden hemen gittim Kiraz'a durumu anlattım.
Ay anneme anlatmış mıdır acaba?
Ay ne bileyim bilmiyorum ama ben de çok merak ettim. Ah, isterseniz yatak odasındaki sihirli aynadan her şeyi izleyebiliriz ha? Hadi tamam. Ya Firuze biz yukarıdayız canım.
Hadi.
Umur Bey. Aa, anne siz ne yapıyorsunuz orada öyle?
Banuculuk oynuyorum.
Ne?
Bana öyle saf saf bakma, her şeyi biliyorum, Umur'a haddini bildirmeye geldim.
Nereden biliyorsunuz yani, nasıl biliyorsunuz? Ne zaman öğrendiniz anne? Ben evden çıktığımda Betüş uyuyordu.
Bizim ailede kötü haber tez ulaşır.
Umur Bey geliyor galiba.
Bırak gelsin ama sen bizi yalnız bırak. Çünkü damadımın önünde çirkinleşmek istemiyorum.
Peki anneciğim, nasıl isterseniz. Anne, iyi şanslar diliyorum.
Hı? Tamam tamam.
Her zaman yanınızdayım. Gel benim odama gidelim.
Ha.
Ha, salak. <laughs> Aa, Dudu.
Nasıl? Yakışmış mıyım buraya?
Ah, sizi de mi çalıştıracak?
Sen daha masanın üzerine oturulur mu oturmaz mı onu bile bilmiyorsun. Hadi bakalım dışarı, bizi yalnız bırak.
Ama erkenden çalışacağız diye beni evden aldınız.
Çıkın Banu Hanım. Ne oluyor Dudu? Ha?
Yaklaş. Yaklaş, yaklaş. Ne oldu? Bütün bu haltları yerken korkmuyordun da şimdi mi korkmaya başladın ha?
Dudu, Dudu bak öyle sandığın gibi değil Dudu.
Ben hiçbir şey sanmıyorum. Biliyorum. Bu benim vaktimi boşa harcadığın için.
Dudu.
Bu beni aptal yerine koyduğun için. Bu da beni daha iyi hatırlaman için. Çünkü yüzümü bir daha göremeyeceksin. Ah, bu da senin yüzünden haksızlık ettiğim biri için. Taci için.
Oh, oley be, oley be anneme.
Annemin içinde hiçbir şey kalmadı.
Dudu işte canı ne kadar yanarsa yansın güçsüz görünmez. Kuyruğu hep dik tutar. <laughs> Umur'a bakın Umur'a.
Bitti bu iş kızlar.
Nasıl geçirdi aslan Dudu?
Anneme bakın ama nasıl yaptı, helal olsun. Annem, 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 annem.
Annem, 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 annem. Annem.
Betüş Hanım iyi misiniz?
Şey Firuzeciğim bak sana...
Sana neler olduğunu anlatmayı çok isterdik Firuze fakat hemen annemizin yanına gitmemiz lazım. Ya.
Ya.
Hadi kızlar gidelim anne.
Anne.
Büyük geçmiş olsun.
<laughs> Hiç heveslenme Taci. Umur'la bozuştum diye bana yakınlaşma fırsatı doğduğunu sanma.
Kendini biraz daha iyi hissediyor musun Dudu?
En azından içimi döktüğüm için rahatım.
İstersen kendini biraz daha toparlayana kadar kalabilirim.
Yok yok, sen git, senin yerin uzaklarda. Ara sıra uğra yeter. Hiç merak etme beni, ben kendimi toparlarım. Ve bütün bunları bana gösterdiği için de Perihan'a bir teşekkür borçluyum.
Sana da bu yakışır zaten. Dur çağıralım.
Yok yok, en iyisi ben çağırayım.
Sakın üzülme anne. Biz hepimiz seni çok seviyoruz.
Biliyorum. <laughs> Biliyorum.
Ağla Duducuğum, ağla. Seni rahatlatacaksa ağla. Benim her zaman sana verecek bir omuzum var. Belki yeterince gösteremiyorum ama bil ki ben de senin dostunum.
Biliyorum Perihan ve her şey için çok özür dilerim.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.